Merhaba arkadaşlar, size güzel bir haber paylaşmak istiyorum. Space Teknopoli ekibi olarak bu sene çeşitli projeler geliştirdik. Bunların bazılarını sizler ile paylaşmıştık. Bu projeler ise birçok platformda şu an geliştirilmeye devam ediyor. Ve bunların ayrıntılarını sizler ile paylaşacağız. Bu videoda ise projelerimizin bazıları ile başvuru yaptığımız iki bin yirmi beş Pardus Hata Ayıklama ve Öneri Yarışması'nda yani Teknofest'te dün açıklanan değerlendirme sonuçlarına göre finalist olduk. Evet, bu mutluluğumuzu sizler ile paylaşmak ve finalist olmanın heyecanını yaşamak istiyoruz. Bildiğiniz üzere kanalımızda çok çeşitli Pardus içerikleri geliştirdik. Bizi takip edenler bilir ki bizim ekibimiz özellikle Pardus kullanmayı çok seven bir ekiptir. Özellikle açık kaynak dünyasına ve Pardus dünyasına yeni nesil teknolojiler geliştirmek için büyük emek verdik. Günümüzde ve gelecek yıllarda işletim sistemlerinde artık yapay zeka araçları çok popüler olmaktadır ve olacaktır. Yani yapay zeka araçları ile birlikte işletim sistemi genelinde istediğimiz programı yönetebilir, sesli komutlar verebilir ve sistemi yönetebiliriz. Siri veya Gemini gibi araçlar ile mesela Android, iOS ve Windows içindeki bu gömülü araçlar ile birlikte bir not oluşturabiliyorsunuz, bir belge açabilir, açabilir ve belgenin içeriğini değiştirebilir. Kendi isteğiniz, isteğinize göre bir arka plan oluşturabilir. Tek bir satır bir metin ile veya tek bir cümle ile binlerce dosya ve klasörden oluşan dizininizi düzenleyebilir. Hatta yerel olarak indirilmiş yapay zeka modelleri ile sohbet edebilirsiniz. Özellikle, e, büyük teknoloji şirketleri tarafından işletim sistemlerine gelen bu gömülü yapay zeka entegrasyonunu kaçırmamak için biz de ekibimiz olarak, e, çeşitli projeler geliştirdik arkadaşlar. E, bu projelerimizi yakında sizlerle paylaşacağız ama projelerimizin genel özetini açıklamak istiyorum. E, bizim hedefimiz özellikle gelişen işletim sistemi dünyasının yapay zeka ile bir evrim geçireceğine inan-, inanmak. E, ve hem Pardus hem de Linux için birçok uygulama geliştirmek arkadaşlar. Ve bunu da yapmaya çalıştık. Biz de sizin için mesela aldığınız notlar veya fotoğraf arşivi üzerine arama yaparken, e, zaman kaybı yaşamanızı istemediğimiz için çeşitli uygulamalar geliştirdik. Bir sunumu tek bir cümle ile hazırlayabilen programlar geliştirdik. Düşüncelerinizi yapay zeka desteği ile haritalayabilen uygulamalar geliştirdik. Yani her türlü konuyu konuşabileceğiniz bir terminal asistanı, onu komut, istediğinizi belirtip istediğiniz şeyi yapabilen bir terminal asistanı geliştirdik ve grafik arayüz destekli yine bir asistan geliştirdik arkadaşlar. Ya bu, bunun gibi çeşitli projeler geliştirdik. Çünkü biz, e, artık Linux ve Pardus dünyasının da kendi içinde entegre bir şekilde çalışabilecek yapay zeka destekli uygulama olmasını istiyoruz. Çünkü Android tarafında, iOS tarafında, macOS tarafında ve Windows tarafında arkadaşlar sistemin içine gömülü gelen entegre yapay zeka özellikleri var. Ya bugün Windows'ta bir Paint bile girdiğinizde orada yapay zeka özelliği bile görebiliyorsunuz.
Biz neden Pardus'ta veya Linux dünyasında bu tür özellikler olmasın, niye olmasın diye düşündük. E tabii ki bunun gibi birçok özellik yine Linux dünyasında vardır. Ama biz bunu yerel olarak yapay zeka desteği ile birlikte bu çeşitli uygulamalar geliştirdik arkadaşlar. Ve artık videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, e, takımımızın danışmanı Mehmet Akınol'a teşekkür ederim. Ve ben Denizhan Şahin. Ve özellikle bize destek olarak bize destek veren herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.